21 derste AYT Edebiyat'a devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? İkinci dersimizde. İkinci dersimizin ikinci videosunu çekiyorum şimdi. Haydi gelsin notlarım. Siz de notlarınızı açın. Not ala ala ilerleyelim. İkinci dersi bitirelim. Birinci dersimizde edebi metinleri gördük. Şimdi öğretici metinleri görelim. Tabii ki de edebi metinlerin tamamını görmedik. Neden? Şiir, roman, tiyatro, bunları ilgili ünitelerde daha detaylı göreceğimiz için biz daha çok manzum hikaye, halk hikayesi, Dede Korkut gibi masal, fable, daha kısa olanları görmüştük. Şimdi de ikinci başlığımız metin sınıflandırması tablosunda öğretici metinlerdir. Bunlardan da A maddesi kişisel hayatı konu alanlar, bir de gazete çevresinde oluşanlar var. Kişisel hayatı konu alanlardan bir tanesi günlüktür. Modern anlamda biz günlük desek de edebiyatımızda türlü dönemlerinde vekainame veya vakainame, ruzname ki ruz gün demek zaten veya jurnal isimleriyle de anılmıştır. Bu cepte. Diyoruz ki günlüklerde bir kişi izlenimlerini günü gününe aktarır. Şu an için altını çizeceğiniz ipucu günü gününe. Doğrudan anlatım yöntemini kullanır çünkü kendisi anlatır. Bir de bunun modern örneklerini nerede görüyorsunuz? İlk defa Tanzimat'ta görüyoruz. İşte bundan önce zaten ne vardı? Vakainame, ruzname vardı. Modern anlamda günlük dediğimiz şey Tanzimat'ta geliyor. Eğer kendi iç dünyanızı yansıtıyorsanız burada içe dönük günlükler olur. Elbette dış dünyayı daha çok anlatıyorsanız dışa dönük günlükler olur. Bu kadar günlüğümüz için yeterlidir. Ama sakın sakın bunları es geçerseniz olmaz. Çünkü günlükleri verdikten sonra size şöyle bir soru sorabilirler. Yukarıda bilgi verdiğimiz tür hangisidir? İsmini vermiyorlar ama. Sizce aşağıdakilerden hangisi bununla ilgili bir şey yazmıştır? Bakın soru tehlikeli olur. Günlüğü aldınız, ipuçları cepte. Nurla Ataç Günce Uçuş Günlüğü diye günlük yazmış. Salah Birsel Kuşları Örtülmek Nezleli Kargası'nı yazmış. Bunların hepsini ezberleyin. Hatta daha fazla var. En popülerlerini yazdım. Ders kitabına geçenleri yazdım. Oktay Akbal Geçmişin Kuşları. Tomris Uyar Gün Dökümü, Günlerin Tortusu. Cahit Zarifoğlu da Yaşamak. Bunlar günlük örneğidir. Şimdi şurası yine gelebilir. Ders kitabı da örnek vermişti. Bazı sanatçılar günlük türünü başka eserlerin içinde de kullanabilir diyor. Yani illa günlüğü günlük olarak yazmak zorunda değilsin. Roman yazarken de kullanabilirsin. Mesela zaten Yakup Kadri Karaosmanoğlu Yaban romanında, Reşat Nuri de Çalıkuşu romanında günlük türünden faydalanmıştır. Aha da buraya bir yıldız atıyorum. Siz de yıldızınızı atın. Bu maddeyi ezberleyin. Bir diğer türümüz mektuptur.
Divan edebiyatında bunun ismi münşaatmış. Hemen bunu da kutucuk içine aldım. Siz de deyin ki münşaat, mektup, mektup, münşaat. İnsanlar birbiriyle haberleşmek, duygu düşüncelerini aktarmak için mektup kullanırlar. Zaten az çok ne olduğunu bildiğiniz için ben de fazla detaya girmiyorum. Gereksiz yere video uzamasın. Mektubun türleri olabilir. Mesela özel mektup adından da anlaşılacağı üzere sadece o kişileri ilgilendirir. Edebi mektup yazarlar ve şairler birbirine yazabilir. Resmi mektup adından da belli. Daha çok devlet kurumları vesaire bu tarz yerlerde resmi mektup geçerli olur. Bir de iş mektubu, iş icabı yazılan mektuplar diyebilirsiniz. Uzun uzadıya bunların tek tek tanımını vermiyorum. Edebiyatımıza meşhur mektupları alıyorum. Bunların bir numarası kesinlikle şikayetnamedir. Kim yazdı? Fuzuli. Fuzuli nerede? 16. asır divan şairdir. Yeri geldi mi divan edebiyatına işleyeceğiz zaten. Şikayetnameye artı atıyorum. Selam verdim, rüşvet de almadılar. Bakın selam verdim bununla başlıyor. Böyle bir şey gördüğünüz eğer şikayetname yapıştırın cevap olarak. Muallim Naci de muhaberat ve muhaveratı yazdı. O da günlük türündedir. Cahit Sıtkı Ziya'ya mektuplar, Nurullah Ataç okuma mektupları. Bunlar mektup türünde yazılan eserlerimizdir. Şimdi şöyle bir şey var. Az önce günlükte de yapmıştık. Mesela siz mektup türünü başka eserlerin içinde de kullanabilirsiniz. Bunlardan en popülerlerini söylüyorum. Mütalaka romanı Hüseyin Rahmi'nindir ve mektup türünden faydalanmıştır. Hatta mektup türünden faydalanan ilk roman diye de kabul edilir. Halide Edip adı var Handan romanında mektup türünü kullandı. Yakup Kadri Bir Serencam öyküsünde mektup türünü kullandı. Hocam detay değil mi diyorsunuz? Bakın detay değil. Ders kitabı yeri geldi mi bunlara da değindi. Önemli olan şu. Diyelim böyle upuzun bir paragraf verdiler ve Mütalaka romanını sizden bulmanızı istediler. Bir roman özeti düşünün. Ama bu roman özetinin hiçbir yerini hatırlamıyorsun. Tek bir şey hatırlıyorsun. Mektup türünün ilk örneklerinden kabul edilir. Bakın koskoca paragraf, hiçbir şey hatırlamıyorsun. Ne oldu? Sadece bu bilgiyi hatırladığın için çözebilirsin. O yüzden önemli gördüğüm yerleri ben de sizin için alıyorum. Burayı da aldık. Hemen diğerine geçiyorum. Anıya. Zaten günlükle anı kardeş gibiydi. Araya mektup sıkışmıştı. Şimdi anıda da şöyle bir şey var. Günlüğe benzese de günlük gibi görünse tabii ki çok farklı şeyler. Alanında ün yapmış bir kişi mi? Bu baştan geçenleri belli bir zaman diliminden sonra aktarması lazım. Günlüklerde hemen o gün yazıyordun. Ama anılarda belli bir zaman geçmesi lazım. Günlüklere göre daha uzun yazılır ve yazar kendisi dışında başkalarını da merkeze alabilir. Mesela günlükte merkeze sen varsın. Ama anıda kendin hariç başkalarını da merkeze alabilirsin. Bu normaldir. O yüzden burada anı diyoruz ve hemen geçiyoruz anı türündeki eserlerine. Bunlardan en önemlisi ilk anı örneği kabul edilen eserimizdir. Bu da Babür Şah'ın Babürnamesi'dir. İlk anı.
İlk modern anımızda Servet-i Fünun temsilcilerimizden, yazarlarımızdan Halit Ziya'nın yazdığı 40 yıldır. Babürname 40 yıl. 40 yıl Babürname. Bu da cepte mi? Hemen diğer bilgiye geçiyorum. Biyografi ve otobiyografi. Ya hocam ben zaman zaman biyografinin işte kendi hayatı mıydı, başkasının hayatı mı bunu karıştırıyorum. Şöyle yapın. Mesela bir şey kendi kendine çalışıyorsa otodur. Otomatik gibi mesela. Otomatik makine diyorlar. Yani kendi kendine çalışma özelliği var. Bir şey kendi kendine çalışıyorsa oto olduğu için o zaman bir kişi kendi kendini anlatıyorsa otobiyografi olur. Başkasını anlattığı zaman da biyografi olur. Alanda ünlü birinin hayatını anlatıyorum, biyografi. Ben başkasını anlattığım için üçüncü kişiyi kullanırım çünkü o yaptı, o etti derim. Çünkü başkasını anlatıyorum. Burada belge ve bilgiler çok önemli çünkü ben o kişi hakkında araştırma yapıp anlatıyorum. O yüzden belge, bilgi önemli. Belge ve bilgi varsa ister istemez objektiflik de için içine giriyor. Objektif yazıyorum buraya. Bu biyografiyi aldım, roman şeklinde yazdım. O zaman biyografik roman yaptım. Otobiyografiye geliyorum. Ne demiştim? Kendi kendine çalışanlara otomatik diyorduk. Kendi kendine hayatını anlattığın o zaman otobiyografi. Belli bir üne sahipsin. Tamam. Birinci kişi anlatır. Neden? Çünkü sen kendi hayatını anlatıyorsun. Ben yaptım diyorsun. O yüzden birinci kişi olur. Evet, bilgi belge önemli ama otobiyografi, biyografi kadar önemli değil açıkçası. Çünkü burada özenmeyebilir. Evet, toplarsa iyi olur, böyle anlatırsa iyi olur. Ama kendi hayatını anlattığı için ihtiyaç duymaya da bilir. Yani ona kalmış bir şey. İster istemez bu biraz da işin içine öznellik katabiliyor. Yani ikisi arasında baktığımız zaman otobiyografi kısmen daha öznel olur. Kişi kendisi anlattığı için dedik ne olur? Bak nesnel olmayabilir diye buraya da ekledik. Hemen geliyorum şu bilgiyi unutmaya. Hatta iki tane bilgi verdim burada. Türk Edebiyatı'nda biyografik roman dediğimiz gibi aklımıza bir isim gelmeli. O da kim? Oğuz Atay, bir bilim adamının romanı Mustafa İnan. Bu cepte, bu bilgiye yıldız atıyorum. Diyorum ki bu sefer de otobiyografiye geliyorum. Ders kitabı geçen sene 9. sınıf ders kitabı almıştı. Şevket Süreyya'nın otobiyografik türde eseri var. O da Suyu Arayan Adam. Abidin Dino'nun da Kısa Hayat Öyküm var. Bunlar da otobiyografik türde ders kitabı almıştı. Bir de bir bilgi daha. Biz otobiyografiyi aldık, roman şeklinde yazdık. Ne oldu? Otobiyografik roman oldu. Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu müthiş bir otobiyografik roman örneğidir. Buna da yıldız atıyorum. Bakın kaç tane eser gördük. Bu eserleri ezberlemekte fayda var. Çünkü tür bazlı öğretimde bu eserler karşınıza çıkabilir. Hangisi diğerlerinden farklı bir türdedir şeklinde bir soru gelebilir. Devam ediyorum. Gezi yazısı. Gezdim, gördüm, yazdım. Evet, buralarda açıklayıcı anlatım kullanabilirim. Bilgi vermek istiyor olabilirim. Veya öyküleyici, betimleyici anlatım kullanabilirim. Sonuçta illa bilgi verme amacım yok. Ben bunu bir sanatsal üslupla da anlatabilirim. Gözlem gezi yazılarında çok önemli. Gezi yazısı bizim edebiyatımızda çok önemli. Ama mantığı budur. Gezdiğim yerleri yazarım. Nasıl yazarım? İster biraz bilgi ağırlıklı yazarım, ister edebi bir mahiyette yazarım ama yazarım. Gözlemlerimi sunarım size. Mesela Evliya Çelebi baya baya abartılı ifadeler kullanmış.
Önemli gezi yazılarımız. Bunların hepsini bilmek zorundasınız. Seydi Ali Reis Miratül Memali yazmış ki bu ilk gezi yazısı kabul ediyor. Buna bir artı attım. Evliya Çelebi Seyahatnamesini yazmış. Edebiyatımızda bir numara kaynaklardandır. Seyahatname, Evliya Çelebi, buna da artı attım. Piri Reis Bahriyesini yazmış. Nabi de Tuhfetül Harameyn yazmış. Burada bir hac yolculuğu var. Hac yolculuğunu yazıyorum hemen yanına. Olur da sorarlarsa Nabi Tuhfetül Harameyn. Peki Nabi kimdi? 17. asır divan edebiyatı şairiydi. Hatta neyi vardı? Hayriyesi vardı, hayrabatı vardı, surnamesi vardı. Nabi Hikemi edebiyatın temsilcisiydi. Devam ediyorum. ÖSYM bakın bunu sorar. Ben adım gibi eminim çünkü benim incelediğim istatistik verilerine göre, çıkmış sorulara göre gezi yazılarında en çok sorulan yerlerden bir tanesi şudur. Anadolu notları. Reşat Nuri'yi nereden tanıyorsunuz? Çalı kuşuyla. Nereden tanıyorsunuz? Yaprak dökümüyle. Bir de nereden tanıyacaksınız? Kesinlikle Anadolu notlarından tanıyacaksınız. Anadolu notları gezi yazısının en önemli modern örneklerindendir. Reşat Nuri Anadolu'yu karış karış dolaşmış. Kendisi müfettişlik yapmış, öğretmenlik yapmış. O yüzden Anadolu'nun her bir köşesini görme fırsatı bulmuş. Onu da Anadolu notlarıyla toplamış. ÖSYM bunu defalarca sordu ve defalarca sormaya devam edecek, haberiniz olsun. Geldik öğretici metinlerin ikinci kısmına. O da gazete çevresinde oluşanlar. Yani gazete aracılığıyla biz bunlara ulaştık. Bunlardan başta makalemiz var. Makaleyi çok uzatmıyorum. Bir konuda araştırma yapıyorsunuz, bize bilgi veriyorsunuz ve bunları kanıtlara dayanarak yapıyorsunuz. Makale budur. Az çok okumuşsunuz zaten. Tabii ki de makale bilgi vereceği için yalın, sade bir anlatımı benimseyecek. Dolayısıyla kelimeler gerçek veya terimsel anlamda olacaktır. Ne zaman mesela mecaz anlamda olurdu? Bir şiirde olurdu, gerekirse bir edebi metinde olurdu, romanda olurdu, hikayede olurdu ama makalede olmazdı. Makalede gerçek ve terimsel anlam. Şimdi ilk makalemiz artık çok popüler bu. Defalarca söyledik zaten. İlk makale Şinasi'nin yazdığı Tercümanı Ahval Mukaddimesidir. Zaten Tercümanı Ahval gazetesinin bir ön sözü niteliğinde yazmış. Bu da edebiyatımızdaki ilk makaledir diyorum. Yıldız atıyorum. Geldik denemeye. Deneme şu anki müfredatta değişen 9. sınıf ders kitabında yer verilmiş, hatta ilk temada yer verilmiş bir türdür, haberiniz olsun. O yüzden bunu ben ayrıca yıldızlıyorum ki sonra unutmayın. Murat Hoca demedi demeyin. Yıldız yıldız attım deneme. Herhangi bir konuda kendi içiyle konuşuyormuş gibi yazıyorsan denemedir. Tamamen sana kalmış.
Genellikle benli anlatım var. Her şey bence üzerine kurulmuştu ki zaten Nurullah Ataç ne diyor? Deneme benin ülkesidir. Ben. Buradaki ben çok önemli. Her konuda yazabilirsin. Sıcak samimi bir anlatımı benimsersin. Deneme türünde dünya edebiyatına kim ön planda? Tabii ki 16. asırda yaşayan Montaigne. Bizim edebiyatımızda öne çıkan en önemli isimlerden bir tanesi Nurullah Ataç'tır. Sakın unutmayın. Hemen şuraya bir karıştırma diyorum. Bakın, siz diğer deneme örneklerini elbet yeri geldi mi biz yazarlarımızı işlediğimiz zaman göreceksiniz zaten. Ama burada karıştırmanızı istemediğim iki tane eser var. Bunlardan bir tanesi Nurullah Ataç'ın Günlerin Getirdiği, Suud Kemal'in de Günlerin Götürdüğüdür. Aman dikkat, bakın bunlar karışır. Gider Günlerin Götürdüğü Nurullah Ataç'ın der ya da ikisi onun der. Böyle bir bilgi yanlışlığı sorusu sorabilir. Dikkat edin buraya. Bunu not alırsınız. Kesin not alırsınız. Yıldızımı atıyorum. Eleştiri. Eleştiride şöyle bir şey var. Bir eseri zayıf veya güçlü yönleriyle inceliyorsan bu eleştiridir. Yani olumlu veya olumsuz, ikisi de olur. Hareket noktası sanatçı ve eser olmalıdır. Yani böyle gereksiz yerleri eleştirme olmaz. Sanatçı ve eser odaklı yapmalısınız bu işi. Sadece yerme, eleştirme amacı taşımaz zaten. Ne dedik? Güçlü yanlarını da söylersin. Bu da eleştiridir. Divan edebiyatında eleştiriye hiciv demişler. Halk edebiyatında da taşlama adıyla anılmıştır. Modern şiirimizde buna satir de demişler. Satiri de bir kenara yazalım. Şimdi gazete çevresine gelişti dedik. Eleştiri de tıpkı gazete çevresine gelişen diğer türler gibi Tanzimat döneminde ilk örneklerini verdi. İşte ders kitabına da geçen tam da şu: Namık Kemal'in Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir. İlk eleştiri örneği kabul edilmiş. Hemen buraya bir yıldız atıyorum. İlk eleştiri örneğimiz bu. Ezber olduğu için fazla bir şey yapmıyorum. Hemen geçiyorum. Şunu çok seviyorum, bu bilgiyi. Servet-i Fünun döneminde, bakın Servet-i Fünun temsilcileri şiir alanda çok iyi geliştirdiler kendilerini. Roman alanında çok iyi geliştirdiler. Bir de eleştiri alanında çok iyi geliştirdiler. İşte eleştiri dediğimiz zaman, Servet-i Fünun dediğimiz zaman aklımıza şu isim geliyor. Ahmet Şuayb. Ahmet Şuayb Servet-i Fünun döneminde, yani kendi döneminde sadece ve sadece eleştiriyle ilgilenen tek kişi olma özelliğini taşıyor. Diğerleri eleştirinin yanında şiir de yazmış, roman da yazmış vesaire. Ahmet Şuayb tüm gücünü eleştiriye harcamıştır. Edebiyat tarihimizde dikkat çeken bir isimdir. Geldik sohbete. Evet, karşılıklı konuşmuyor muyuz? Sohbet ediyoruz. Aslında sohbet de buna benzer bir şeydir.
Sadece yazıyla yaptığımız için bu işi konuşmayı andıran bir biçimde diyorsunuz. Hani karşıda biri varmış gibi konuşmayı andıran biçimde bu tarz bir şey varsa sohbettir. Samimi ve anlaşılır bir üslubu vardır. Tanzimat döneminde gazetecilikle birlikte edebiyatımıza girdi. Sohbeti çok rahat çıkartırsınız, hiç sorun yaşamazsınız. Sohbet türünde eğer sizden birini isterse Ahmet Rasim'i söylersiniz. Sohbet dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken ilk isim Ahmet Rasim'dir. Devam ediyorum, fıkra. Bakın fıkrayla sohbeti birbirine benzetirler. Aslında sohbette zaten ne vardı? Konuşmayı andırmak vardı. Fıkrada böyle bir şey yok. Fıkrada güncellik vardır. Hemen şöyle yapıyorum. Gündelik konuları bir görüş ve düşünceye bağlayarak yorumlayan ciddi ve eğlendirici yazı türü olabilir. Köşe yazısıdır. Genelde gazetelerin köşelerine çıktığı için bu köşe yazısı ismini almıştır. Herhangi bir şekilde bir şey kanıtlama ihtiyacı duymaz. İşte ülke gerçeklerine veya güncel konulara dair düşüncelerini ifade eder sadece. Konuşmayı andıran bir biçimde söylese sohbet olurdu. Ama işte sadece düşüncelerini ifade etmesi onu fıkraya taşıyor. Fıkralar günübirlik yazılabilir. Yazarın gündemi yakalaması gerekmektedir. Şimdi gündemle alakalı olduğu için mesela sohbette böyle bir şey yok. O yüzden edebi değer olarak hangisi ön planda deseniz, hangisi yani geleceğe kalma noktasında ön planda, tabii ki sohbet olacaktır. Sohbetler belki bir kitap haline gelir. Bir şekilde geleceğe kalma bakımından önemlidir. Ama fıkralar gündemi yakalama üzerine kurulu olduğu için atıyorum bundan 2 sene sonra sen bunları aldın, derledin, topladın. O etki yaratmayabilir. Yani günü gününe o gündemi takip ede de sıcağı sıcağına yazmak önemli. Ha, gündemi takip etme deriz ya, işte gündemi takip eden fıkradır. Ve o yüzden fıkralarda güncellikle aktüelite kelimeleri önemlidir. Bakın hiç eser vermedim. Şunun şu eseri var, bunun bu eseri var. Hiç demedim böyle bir şey. Çünkü gündemi yakalamaya yöneliktir. Biraz geleceğe kalma noktasına sıkıntılıdır. O yüzden bir şey söylemedim. Ya geldik röportaja. Bakın röportajı karıştırıyorsunuz. Lütfen, lütfen röportajı karıştırmayın. Siz bunu YouTube'da sokak röportajı gibi düşünüyorsunuz. Sakın düşünmeyin öyle. Çünkü böyle bir şey değil, yanından bile geçmez. Röportaj herhangi bir konu. Bakın herhangi bir şey. Aldınız, onunla ilgili bir inceleme yaptınız. Ayrıntılı bir şekilde verilerinizi topladınız ve bunları bir araya getirip sundunuz. Böyle bir metin türüne röportaj denir. Bakın birine soru sor cevap al, o öyle bir şey yok. O nerede olur? Mülakatta olur. Röportajda aldım, inceledim, bunları derli toplu hale getirdim, bu sundum. İşte bu metin türü röportajdır. Röportaj yazarı bakın makale yazarı gibi araştırır. Hikaye yazarı gibi kurgular. Araştırmam var, doğru. Sen bunu bir hikaye yazıyormuşsun gibi bilgiyle edebi metin ve öğretici metini aslında harmanlıyorsun röportajda. Bu harmanlama esnasında belki birilerine bir mikrofon uzatmış olabilirsin veya bir şey sormuş olabilirsin. Bunun cevabını da yazarsın, sıkıntı değil. Ama karşılıklı soru cevap gibi olmadığı için biz bunlara röportaj diyemiyoruz. Röportajın mantığı belli. Makaledeki gibi bir üslup yerine tabii ki de sıcak canlı bir üslubu tercih ederler. Çünkü zaten Diğer makale gibi yazsa makale olur. Yani başka bir şey olmaz. O yüzden makale gibi araştır, hikaye gibi yaz. Tek bir yazı olabilir, yazı dizisi olabilir. Bu şekilde röportaj karşınıza çıkar. Şimdi ben sizi uyardım ama bir de notumla uyarayım da akılda kalsın. Söz uçar yazı kalır diyoruz ya. Bakın röportaj yaygın bir yanlışla soru cevap şeklinde algılanır. Lütfen algılama dediğim, tekrar ediyorum. Edebi tür olan röportajlar bir araştırma yapıp bunu samimi bir üslupla sunmaktır. Araştırma esnasında birine soru sorabilirsin ama soru cevap mülakatta olur dedik. Buna kesin yıldız atıyorsunuz çünkü röportajla mülakat karıştırmaya müsaittir. Şimdi önemli röportaj yazarlarımız var. Mesela Yaşar Kemal bir nevi röportajlarla ön plana çıkmış. Daha sonra biz onu İnce Mehmet romanıyla tanıdık ve diğer romanlarıyla. Ruşen Eşref, Fikret Otyam, Dursun Akçam bunlar röportajda öne çıkan isimlerdir. Geldik mülakata. Az önce demiştim. Aynı bu YouTube'da gördüğünüz gibi soru cevap gibi olabiliyor ya. İşte aslında ona röportaj değil de mülakat demeniz lazım. Bu bildiğimiz öğretmen mülakatları var. O apayrı bir şey. Bu sınav formatıdır o. Bu bildiğiniz soru cevap şeklindeki konuşmalardır. Genelde işte ne yapıyorsunuz? Alanda ün yapmış bir kişiye önceden sorularınızı hazırlıyorsunuz. Ona veriyorsunuz. Ben bu soruları sormak istiyorum diye. Tabii ki insanın özeline girmiyorsunuz. O sorular biraz seviyeli olmak zorunda. Önceden planınızı yapıyorsunuz ve mülakatı gerçekleştiriyorsunuz. Bu anlamda Ruşen Eşref bir numaradır. Ruşen Eşref'in Diyorlar Ki adlı eseri mülakat dediğimiz zaman aklımıza gelen nedir? Edebiyatımızın ilk örneğidir zaten. Ve mülakat dediğimizde aklımıza gelmesi gereken kişi Ruşen Eşref Ünaydın'dır. Son bir kısmımız kaldı. O da sözlü anlatım türleri. Biz az önce ne yaptık? Yazılı anlatım türlerini verdik. Onları da edebi metinler ve öğretici diye ikiye ayırdık. Bu şekilde verdik. İki video yaptık. Sözlü anlatım türlerini de kısaca değinip bitirelim. Buralardan çok fazla soru gelmediği için biz de çok fazla uzatmayalım. Nutuk, topluluk önünde konuşmadır. Etkili konuşmadır. Artık bu nutun alanı ne olursa belki dini bir konuşma, siyasi, sosyal, askeri alanda yapılabilir. O yüzden topluluk önünde inandırıcı konuşmalara ne diyoruz? Nutuk diyoruz. Göktürk abideleri önemli bir nutuk örneğidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuğu da yine bu nutukla bağlantılıdır. Panel. Bir konu var. 3 veya 6 uzman. Buraları çok ezberlemenizi istemiyorum. Çünkü ayrım noktaları var bazılarının. 3 veya 6 uzman, çoğunda 3 veya 6 uzman olduğu için çok da önemli değil. Genelde bir sohbet havası içinde tartışırlar. Herhangi bir sonuca varmıyorsun ve genel olarak herkesi ilgilendiren konuları seçiyorsun. Şimdi paneli foruma nasıl dönüştürürsünüz? Her şey aynı. Şurada dinleyiciler dahil olmuyorsa paneldir. Dinleyiciyi dahil ettiğiniz zaman foruma dönüşür. Yine 3 ve 6 konuşmacı vesaire bu şekilde oluyor. Yani forumun tek bir farkı var. Forum panele göre biraz daha düzenlidir. Yani farklı görüşler yine hoşgörüyle karşılanır vesaire. Yine aynı konular, aynı şeyler, aynı maddeler. Ne diyoruz? Panelle forumun farkı dinleyiciler katıldıysa forum olur. Açık oturum.
Açık oturumda yine toplumu ilgilendiren konu. Yine en az 3 konuşmacı, sonuca varmıyorsun. Özellikle bir konuda bilgi vermeye amaçlıyorsun. Açık oturumda diyorsun ki ben bilgi veririm. Açıkça bilgi veririm. Açık oturum açıkça bilgi veririm. Açık oturum açıkça bilgi veririm. Bu şekilde aklına kodla. Konuşmacılara eşit söz hakkı almasına dikkat edilir. Sempozyum. Bu önemli. Bu biraz farklı. Yine konuşmacı sayısı çok benzer. 3 veya 6 olabilir. Burada sonuca varmak vardır. Bakın panelde yoktu. Forumda yoktu. Panelle forum arasındaki fark neydi? Panel dinleyicileri katmaz işin içine, forum katmıştı. Açık oturum açıkça bilgi vermişti. Sempozyum ise bir sonuca varmak amacıyla yapılır ve sonunda da bir bildiri. Hani artık bunu bir kitap gibi, dergi gibi bir şey yaparlar, sunarlar. O yüzden burası çok önemli. Karşılığına bir bildiriyle sunması, basılması sempozyumu diğerlerinden ayırır. Bu oturumlar birkaç gün sürebilir, bitmez. Üniversitelerde genelde sempozyumlar bol bol yapılır. Okul yıllarının vazgeçilmezi tabii ki münazaradır. Bu da tez antitez üzerine kuruludur. Bildiğiniz için çok uzatmayacağım burayı. Yani bir konu verilecek size. Bir taraf savunacak, bir taraf da onun antitezini yapacak tabii ki de. Burada doğruluk veya yanlışlığa bakmıyorduk. Kim iyi savunma yapıyorsa ona bakıyorduk. Her grubun bir başkanı var. Genelde münazarada iki grup olur. Her grupta 3 kişi olur. 3-3. Bunları idare eden bir başkan söz konusudur burada. Bir tane başkanımız vardır. Ve her bir grubun kendi sözcüsü, başkanı vardır. Bu şekilde tez, antitez, savunma, savunma vesaire münazaradır diyorum. Son olarak da konferansı verip bitiriyorum. Konferans dediğiniz zaman aklınıza İlber Ortaylı gelebilir. Dikkat ederseniz onun videolarına genelde üniversitedeki ortamına gider, bir tek başınadır, oturur. Orada bazı konularda işte bir şeyler söyler, anlatır, anlatır, bitirir. O yüzden ne diyoruz? Konferansta şöyle bir şey var. Alanda uzman biri belli konuda konuşmalar yapar. Çoğunlukla bilimsel konuyu seçer. Çok yönlüdür. Araştırma ruhu olan biri olmalıdır. Burada mesela hiç 3 ve 6 kişi demedik. Genelde bir kişi gelir, oturur, konuşur. Alanda uzman olmalı. O konuda bilgi birikimi olmalı. Konuşur. Bu konferans yapmış olur. Yazılı anlatım türleriyle sözlü anlatım türlerimizi bu videoda toplayıp bitirdik. Bir sonraki videomuz artık 3. dersimiz olacak. Yavaş yavaş şiir bilgisiyle işin içine girelim ve orada güzel şeyler bizi bekliyor. Kalın sağlıcakla.